Çocuklarımla ilişki kurarken soru sormanın, onları konuşturmanın, onlar hakkında bir şeyler öğrenmenin en iyi yollarından biri olduğunu öğrendim. Çocuğum için doğru olduğunu düşündüğüm şeyin çoğu zaman çocuğum için gerçekten doğru olmadığını sorular sorarak öğrendim. Örneğin yıllar boyunca farklı yaşlardaki çocuklarımın ne düşündüklerini, olayları nasıl algıladıklarını anlamama yardımcı olan 5 ya da 6 soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Örneğin, bu hafta tüm hafta boyunca geçirdiğin en mutlu an neydi diye sorardım. Sonrasında cevapları dinlerdim. Öğrendiğim şeyden sonra ben de dönüp o hafta yaşadığım en mutlu anı paylaşırdım. Başka bir soru. Hayatında en çok ne zaman eğlendin? Kendini diğer zamanlardan daha çok eğlendirdiğin an ne zamandı? Bu ne yapmama yardım etti biliyor musunuz? Çocuklarımın her biri paylaşırken, bunu tekrar yapmam gerek diye düşündüm. Ve bunu birkaç kez daha yapın. Sorabileceğiniz bir diğer soru. En çok ne zaman utandın? Ne zaman o kadar utandın ki sadece ölmek istedin olabilir. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Çocuklarımı neyin utandırdığını görmeme yardımcı oluyor. Böylece onu yapmıyorum. Evet, başka bir soru, en çok ne zaman ağladın olabilir. Ben de çocukken beni en çok ağlatan anılarımı onlarla paylaşıyorum. Bir diğeri ise, en yorgun olduğun zaman, hayatındaki diğer zamanlardan daha yorgun olduğun an ne zamandı? Bu da çok işe yarayabilir. En çok ne zaman çalıştın? Yaptığın en zor iş neydi dedikten sonra, yapmak zorunda olduğun ama gerçekten sevmediğin şey nedir gibi bir soru soruyorum. Asıl prensip şudur. Sürekli çocuklarınıza sorabileceğiniz sorular düşünün. Arabayla okula giderken, maça 15 dakikalık yolda, kahvaltıya giderken, sinemaya giderken, bilim fuarına ya da başka bir yere giderken çocuklarınıza sorabileceğiniz soruları düşünün. Bu sorular size çocuklarınızı anlamanıza, onlarla daha iyi bir ilişki kurmanıza yardımcı olur ve bu ilişkileri kurmaya devam etmenizde de size fayda sağlar.